Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dream League Soccer 2020 transfer videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle videoya lütfen like atmayı unutmayın. Like atmayı unutuyorsunuz. Dünkü videomuz 8400'ün üzerinde izlendi. Beşiktaş Fenerbahçe derbisi arkadaşlar. Kartların bölümüne koyacağım. Aynı zamanda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Arkadaşlar o videoya çok az like geldi. Bu videoya da güzel bir like bekliyorum. 1000 like gelsin. Aktifliğimizi bir ölçelim bakalım kimler aktif, sürekli bizi izliyor. Ve arkadaşlar şöyle bir şey. Her gün Dream League Soccer PES Mobile, Dream League Soccer PES Mobile şeklinde ilerlemeye devam ediyoruz. 90.000 abone yolunda sadece 330 kişi kaldı. Son 330 kişiyle birlikte 90.000 abone ve temel hedef 100.000 abone doğru. Çok çok az yolumuz kaldı. Destek olup bizlere arkadaşlar katkıda bulunmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. O yüzden lütfen abonelik bir aboneliği çok görmeyin. Hemen hızlı şekilde transfer tahminlerinizi alalım ki ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Sizce transfer edeceğim Avrupa'dan Türk yıldız kimdir? Belki kapak fotoğrafından hemen seçebilirsiniz ama gerçekten o kadar yoruldum ki 2,5 saattir oyun oynuyorum. İnanın arkadaşlar aralıksız 2,5 saattir oyun oynuyorum ve artık o kadar sıkıldım ki ya diyorum ki bir şekilde benim şey yapmam lazım diyorum ya, nasıl söyleyeyim, bir şekilde iyi bir transfer videosu çıkarmam lazım derken şansıma güzel bir oyuncu geldi ve sizlerle birlikte transfer edeceğim. Avrupa mücadelesi maçları var, bu 2-3 tane maçı hemen sizlerle birlikte oynayacağız ama temel hedefimiz hemen gidip yeni transfer Burak Yılmaz'ı kadromuza dahil edelim. Gerçekten artık iyiden iyiye Türk kadrosu kurmaya devam ediyoruz. Perşembe günü mükemmel bir video gelecektir. Beklemede kalmanızı tavsiye ederim. Ve yeni forvetimiz Burak Yılmaz takıma hayırlı uğurlu olsun. Çok kritik bir transfer oldu ve gerçekten şu an çok iyi, iyi konumdayız. Burak Yılmaz'ı oynatacağımız pozisyonlara baktığımız zaman Gedson Fernandes şu an form durumu çok kötü. Yoksa oynatacağım. Carrillo'yu oynatacağım. RB'de Mert Müldür var ama Mert Müldür'e alternatif belki Maxim oynatacağım. Evet. Bu şekilde kadroyla çıkmayı düşünüyorum açıkçası. Çoğu oyuncumu sattım zaten. O Gareth Bale'ler, Lukaku'lar vesaireler artık arkadaşlar tamamen bizim bu hesapta işimiz bu. Ve güzel maçlar çıkarmaya çalışacağız. Oyuncularımın çoğu yorgun. Avrupa mücadelesi ilk maçına çıkıyoruz. Burak Yılmaz'ın forma numarası tamam kalsın ya. Bakalım da. Kalsın kalsın. Sıkıntı değil. Hemen Avrupa mücadelesine gitmemiz lazım. 9 maçı tamamlayacağım. Belki bugün belki bir canlı yayın yapabilirim. Tam emin değilim ama 9 galibiyete 650 coin seriyor. Bakalım gelen rakip nasıl geliyor. Evet, biraz dişime göre bir rakip diyebilirim.
We're underway in this event now.
Peki forvette oynatıyor.
Can this team meet their objectives?
Çok ilginçtir. Peki nasıl forvette oynatıyorsun ya?
They'll be rewarded if they do.
Nereli bu arada rakibim? Çok merak ettim.
The home team has gone with a strong lineup here.
Oo, Mısırlı mı? Burak Yılmaz. Evet, maça biz başladık. Vincent Aboubakar. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz Zeki. Kevin Mirallas'a doğru. Mirallas yetişemedi. Ya maçın favorisiyim.
Gomez. That's creating finish.
Bunu belirteyim. Ama benim şu analog çubuğu kontrol edememe durumum Burak Yılmaz.
Good ball.
Klasik Burak Yılmaz offside.
Shoots. That was close.
Klasik Burak Yılmaz offside.
Not much in it there at all.
Skor tahminlerinizi alalım. 3 maç yapacağız. Sana da başarılar kardeşim benim.
Oo, güzel uzun bir top ama tabii burada mümkün değil. Şimdi Padelli çok uzun oynayacağız. Belki kaleciyle baş başa bile kalabiliriz. Ancak Vincent Aboubakar'a top gelmedi.
And with the defender now.
Foden. Arkadaşlar analog çubuk fark ettiniz bilmiyorum ama hedefinden biraz sapıyor. Padelli. Evet Padelli, senden iyi bir degaj. Belki bize gol getirir. Burak çok güzel bir pas.
Is in possession.
Vincent Aboubakar'a doğru bitirim. Forvet olarak adlandıracağım ikisini. Pique'yi çok yanlış pozisyonda oynatıyor bu çocuk. Bu çocuk bayağı gol yer. Şimdi Burak Yılmaz'la geldik. Kaleciyle baş başa. Aboubakar'a harika bir asist.
Simply no messing about there.
Çok güzel başladık. 18. dakika. Evet kardeşim, gülmene gerek yok. Biz bu işleri sık sık yapıyoruz.
Great goal there. Here's how he found the net.
Burak Yılmaz 3 numara mı? Yanlış yapmışım ben numarasını. Yanlış yapmışız numarasını.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Arka Burak Yılmaz dün bir gol attı ancak offside gerekçesiyle iptal edildi. Şimdi Aboubakar bir asist yapayım dedi. Hata yapmaya çok müsait bu rakibim. Vincent Aboubakar.
Lovely passing here.
Silva yani fena da mücadelesini sürdü.
It's with the striker.
Oo, onda da Burak Yılmaz var. Çok ilginç.
Great technique.
İki Burak'ın kapışması. Kaleciyle baş başa.
It's back with the goalkeeper.
Çok kritik müdahaleydi. Padelli işte Pique'yi <laughs> oynatmasının sebebi galiba bu. Vincent Aboubakar'a inanılmaz bir asist.
The assistant's kept his flag down and he's one-on-one with the keeper.
Gol gelir. Gol gelir ve gol gelir.
He's scored a brace.
Kaleciden asist yersen, asist yapmasına izin verirsen mümkün değil.
Take another look at that.
Mümkün değil. Aboubakar bu pozisyonları sık sık atıyor. Siz turnuvada bu arada neler yaptınız? Belirtmenizi isterim açıkçası. Turnuvada 9 maç üzerinde oynanıyor.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Bugün 12 saat kaldı ve ben 12 saati tamamlamaya çalışacağım.
We're back underway.
Şimdi Silva Aboubakar'ı kaçırdı. Bu sefer 3. gol mü geliyor? Aboubakar. Serbest vuruş, kırmızı kart.
Dangerous tackle there. Oh, it's a straight red.
Albiana Jeti.
Now he's weighing up his options.
Zeki kullanmayacak. Aslında Burak Yılmaz da kullanabilir de forma numarasını niye böyle yaptık ki Burak'ın? Keşke yapmamış olsa. Burak çok tehlikeli kullanır. Defanstan döndü. Çok kritik müdahaleydi.
Finds his teammate.
Burak. Onun da Burak'ı var.
Tries his luck from distance.
Ne yapmaya çalışıyorsun kankam? Söyle bakalım.
A little bit more composure to get that shot on target.
Amacın ne? 3-0 yapabilirdik ama
The fans thought it had gone in.
kaçırdı Padelli.
Let's see how close this was to a goal. Keeper sends it long.
İyi oyun ortaya koymamız lazım ki maçtan galip ayrılalım. Ake. Şimdi Vincent Aboubakar defans arkası koşturduk. Ancak başarılı olamadık.
And this really takes the pressure off the defence.
3'ü yapsaydık belki kaçardı da zannetmiyorum ya.
Safety first, back to the goalkeeper.
Wilson. Ya maçların erken bitmesi bizi yormaz.
Few minutes of stoppage time to play then.
Aboubakar gelmedi.
Oh, quality defending there.
İlk yarı biter.
Well, an eventful first half here.
İlk yarı 2-0 üstünlüğümüzle sona erdi. Çok mu üstün oynadık?
Team are playing now.
Hayır, çok üstün oynamadık ama çok rahat bir galibiyet elde ettiğimizi söyleyelim ilk yarı itibariyle.
The other team will want to take full advantage in the second half. 5 minutes left in the game.
Daha önce 10 kişi oynayan rakiplere sadece bir kere yenildim arkadaşlar. Çok ilginç şekilde o da.
Striker's ball.
Süresini hatırlamıyorum. 3'ü bulduk bu arada.
Great dribbling.
David Silva kaçırmaz.
They're appealing, but he's on.
David Silva, David Silva, David Silva.
Is this the moment? This is Silva. His teammates swarm him, and rightly so.
3-0. Kaç artık kankam lütfen.
Great stuff.
Lütfen kaç artık. 3-0 çok rahat bir galibiyet. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar.
Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Bazen telefon geldiğinizde bağlantınız kopabiliyor. O yüzden rakipler sonuna kadar mücadele etmekte vazgeçmiyor.
Easy for the goalkeeper there.
Padelli uzun degaj. Padelli'den bir asist daha gelir mi? Burak. Burak Yılmaz'dan Silva'ya.
Striker's ball.
Silva.
And he's looking for the assist. He must score.
Silva ve çok güzel bir gol. 4-0. Rame Hogam erken şekilde aramızdan ayrıldı. Teşekkür ederim Rame Hogam oynadığın için ama işte kaçman gerekiyordu kankam. Şimdi arkadaşlar Gedson Fernandes'i oyunu alalım. Okay Yokuşlu'yu, Gedson'ı artık ligde kaç tane oyuncu bulduysak Mirallas da oynasın. Şöyle biraz daha lig kadrosuna yakın bir şeyle çıkalım. Merih de oynasın. Evet güzel bir kadro şu an için. İlk maçtan ilk galibiyet, ikinci maça çıkıyoruz. Bu arada bir saniye, bir saniye iptal dedik. Hemen gidip şu forma numara oyuncuları düzenlemem lazım. Burak Yılmaz'ı 17 numara yapmam şart abi. Adamın hakkını yemeyelim. Abubakar 11 olsun. Sıkıntı değil. Abubakar kaç numara oynadı bu arada bilmiyorum gerçekten. Bunu açık bir yürekli ifade edeyim. Dünkü maçta da çok dikkat etmedim forma numarasına ve bazen unutabiliyorum. Mazur görün. Bakalım gelen rakip nasıl bir rakip? O rakibi göremedik. Evet. Diğer oyuncuların gelmesi bekleniyor. Dream FC, Ayaz FC Avrupa mücadelesinde Yunan bir ekiple oynayacağız. İyi olan kazansın diyeceğim.
The referee gets this match underway. Both teams more than capable of winning it.
Merih kaleciyle baş başa mı?
Which way is it going to go?
Mustafi.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Merih. Vincent Abubakar.
Abubakar.
Çok güzel Burak Yılmaz'a doğru.
And he stayed onside.
Ondan Gedson'a. Gedson Fernandes kaleciyle baş başa. Gedson aldı, çevirdi pası. Çok güzel Burak'a gelmedi. Çok gereksiz bir pastı. Ve kontra şansı. Raşit Gezal iyi pas. Burak'tan harika bir pas. Abubakar kaçırmazsın bunu. Yani mücadele dozu çok yüksek. Ancak galip gelecekmiş gibi bir hissiyat.
Finds his teammate.
Offside, offside, offside.
And that was close. Not much in it there at all.
Kazanacakmışım gibi bir hissiyatım var açıkçası. Emin değilim ama sanki biraz daha oturaklı oynuyormuşum gibi hissettim. Ama rakibin sistemini gerçekten bilmiyorum. Biraz sonra onu da öğrenmiş olacağız.
Well cut out.
Abubakar offside. Offside yok mu?
Confident pass.
Vallahi o yüzden bıraktım ya. Raşit Gezal. Gedson Fernandes.
Headed on.
Şimdi pas gelmedi. Kötü bir oyuncu değil bu arada. Yani Abubakar.
Cut it back inside.
Gedson Fernandes artık kaçırmazsın. Çok güzel pas. Burak Yılmaz. Kaleciyle baş başa.
What a chance! Shoots, and this is a world-class finish.
Burak Yılmaz 1-0. 26. dakika etkinliği olabildiğince iyi bir şekilde tamamlamaya çalışacağım ve 1-0'lık üstünlüğümüz bizim adımıza gayet mutluluk verici.
The players have finished celebrating, and we're back underway.
Merih. Mustafi. Donny van de Beek.
Intercepted.
Tekrardan. Merih. İkinci gol gelir mi?
Abubakar.
Okay. Çok güzel kaçırdık.
Sends it forward.
Burak Yılmaz'a. Burak. Burak yetişirsin. Olmadı. Şimdi bir gol gelir mi? Zeki Çelik.
Great dangerous tackle there.
Serbest vuruş kırmızı. Sarı kart. Kırmızı verir diye düşündüm ama vermedi. Evet, biz de tam tersi oynayacağız. Vincent Aboubakar yetişir mi? Aboubakar.
Gomez.
Hata yapabilirdi bu arada. Okay. Şu an Payet sarı kartlı oyuncusu. Kötü bir oyuncu da değil bu arada. Kaleciyle baş başa Morata. Mustafi yetişirsin Mustafi. Mustafi inanılır gibi değil. Kendi kalemize doğru yol alan bir pozisyondu.
That will be the goalkeeper's.
Üzgünüm.
Fernandez.
Gedson'la ve Burak'la geleceğim.
We're into time added on now.
Sana ikiye atmayı düşünüyorum. Aboubakar'a. Aboubakar gelmedi. Kritik pozisyondu.
Defender in possession, but only going.
İlk yarı bitti.
There's the whistle. It's half time.
Yunan rakibime karşı ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğüm var. 42.000 XP'ye 81.000 XP karşılık. Bakalım bizi neler bekliyor. Alt liglerde çok oynamayacağım. Yani pardon, üst liglere çok çıkmayı düşünmüyorum açıkçası.
They brought on a few substitutes for the second half. Hudson-Odoi.
Hudson-Odoi. Vincent ikinci gol geldi. Burak Yılmaz'la. Burak yetişirsin. Burak bir şut da gelir.
What a chance!
Burak Yılmaz kaleciyi Silvestri.
Well taken by the goalkeeper.
İndir Meri. Çok güzel. Vincent Aboubakar'a.
Striker's ball.
Aboubakar'dan Burak'a. Burak çok heyecanlı bir maç arkadaşlar. Rakibin de her an gol bulabileceği bir maç.
Distributes the play.
Kaleciyle baş başa. Şimdi Mustafi. Hızlı şekilde gidiyoruz. Amavi.
The assistant's kept his challenge.
Amavi. Serbest duruş.
The fans want it time for a fresh player to enter the fray.
Gedson'ı çıkardım arkadaşlar mecburen. Morata. Çok tehlikeli pozisyon. Alvaro Morata üstten dışarıda.
Oh, what an effort there.
Zor bir maç. Diğer maça göre. Bu rakibim beni biraz daha zorluyor gibi.
Hits the goal kick long. He's headed the ball forward.
Yani ben daha kaliteli bir oyuncu olduğumu düşünüyorum ama şimdi Aboubakar.
Now, that was close.
Offside olması 2.
Not much in it there at all. Passed inside.
Çok güzel. Burak Yılmaz'a doğru. Burak yetişirsin Burak. Silva. Tekrardan Burak, hata yaptım orada. Hata yaptım. Net hata yaptım.
Headed on.
Amavi. Raşit Ghezzal.
Oh, a lovely crossfield ball.
Merih. Raşit Ghezzal. Çok güzel bir pas Silva'ya doğru. Silva ancak top onun çok gerisinde Burak. Hataya elverişli bir şeyler yaptılar ama orada.
Gomez gets it to safety.
Şimdi Okay.
He's headed the ball forward. This team needs to find a way back into the match.
Bak Silva kaçtı oradan. Çok güzel Silva'ya doğru.
And he stayed onside.
Silva aldı, çevirdi. Pası harika.
Pulls the trigger.
Vincent Aboubakar.
Aboubakar. That's going to be a corner.
İnanılır gibi değil şu pozisyon. Raşit Ghezzal ortalarsın. Aboubakar çok kötü kullandık.
And that's out for a goal kick.
Çok kötü kullandık. Kazanacağımız maçı vermeyelim. Üzülürüm.
Keeper plays it short there.
Ocampos.
Taktiği belli onun ama bizim de oynadığımız bir oyun sistemi var. Bunun dışına çok çıkamıyorum. Alman Persson. Bu arada çok iyi bir kadrosu da yok.
A close lead here, but
Alman Persson 60'lık oyuncuların başında geliyor. Çok güzel gönderdik. Vincent Aboubakar sert bir şut. Gene kaçırdık. Mert Müldür değişikliğini de yaptık. Zeki ile değişiklik yaptık ama çok kötü oynuyoruz ya.
cleared forward by the goalkeeper. Headed on. They've won it back.
Kaybedersem hatamdan kaybedeceğim. Aboubakar şimdi Burak'a doğru. İkinci gol mü geliyor?
Kept his flag down.
Burak Yılmaz. Goodbye. Kardeşim yani yapacak bir şey yok. 2-0. Güzel oynadık. Yunan rakibime karşı 2-0'lık üstünlük. Heyecanlı bir maç oldu. Ama kazanan biz olduk. Üçüncü maçı yapar mıyız bilmiyorum. Belki bir üçüncü maç da olabilir. Paye. Şimdi Amavi ve Padelli. Son pozisyon. Şimdi kaleciyle baş başa mı? Mükemmel bir şut. <laughs> Yandan dışarıda. Dimitri Payet. Ve maç bitti. 2-0'lık bir üstünlük. Online'da biraz zorladı bizi açıkçası. Evet, tebrik ediyorum rakibimi centilmence. Burak Yılmaz maçın adamı. Gerçekten maçın adamı olmayı da hak etti. Ve bizi üstlere doğru tırmandırmaya devam ediyor. Raşit Ghezzal çok yorulmuş. Ghezzal'in pozisyonda oynatacağım oyuncu çok var mı bilemiyorum. Afobe'yi oynatacağım bu maçı ya. Biraz pozisyon dışı oynatacağım ama Afobe'de oynasın. Son maçımızı oynayalım. En azından bakalım 3. maç bize neler gösterecek. 2 maçı kazandık. 3. rakibimizi bekliyoruz. 9 maçı kazanmam lazım ki benim büyük ödüle kavuşayım. Ki herhalde yaparız bunu. Veri takas ediliyor. Gelen rakibi bekliyorum. Neredeyse tamamen lig ve Süper Lig oyuncularından oluşan bir kadro. Evet, biraz daha dişime göre bir rakip gibi hissediyorum.
Referee gets this match underway. The attacker is in possession.
Baskılı oynamayı seven bir oyuncu izlenimi verdi açıkçası.
Skill from this player. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Okay. Benim ilk izlenimlerim genelde sıkıntılı değildir. Şimdi Silva pası harika gönderdi. Ondan da çok güzel Burak Yılmaz. Yeni forvetim o. Burak, Burak, Burak penaltı. Kırmızı. Hiçbir şey vermedi. Burak.
Which way is he going to put it?
Hadi Burak. Burak Yılmaz. Penaltıyı kaçırdı.
A chance to have a better look here. Amavi with the corner.
Ama bir ortalar gol gelir ya. Eminim gol gelir. Vincent Aboubakar. Ama ne attın öyle Aboubakar. Ama ne attın öyle Aboubakar. 1-0 öne geçtik. Burak Yılmaz penaltıyı kaçırmış olsa da Vincent Aboubakar ben telafisini yaparım dedi. Harika bir röveşata golü. Ve Rus mu Slovak mı tam çıkaramadım. Böyle Sloven de olabilir arkadaşlar. Değişik bir bayrak. Slovaklara çok benziyor daha çok. Bak 2 geldi. Bak 2 geldi. Burak. Yetişirsin Burak. Bak bomboş. Silva. Silva.
Goodbye. Başım Koko goodbye. Kaç artık be. Bizi yorma kaç. 2-0. Üstün oyunumuz rakibe şu an taktik değişikliğine herhalde sebebiyet verdi.
And that is a fantastic goal.
Güle güle kardeşim. Sana da güle güle. Evet dayanamıyor rakipler arkadaşlar ama yapacak çok fazla bir şey yok. 2-0'lık net bir galibiyet ve 3641 coins'e kadar ulaştık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımda değişik içerikler gelmeye devam edecektir. Futbol oyunları ağırlıklı olarak. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.